Merhaba İkizler Burcu. Gördüğünüz gibi yepyeni bir formatla karşınızdayım. Siz sayfayı sonra okursunuz. Ben şimdi size Ağustos ayını anlatmak istiyorum. Ağustos ayının ilk yarısında üç Ağustos'taki Dolunay'ın etkisinde olacaksınız İkizler Burcu ve on dokuz Ağustos'a kadar bu Dolunay'ın etkisi. Eğer bu dönemde yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa ya da uzak bir yolculuk planlıyorsanız ya da yüksek bir eğitim düşünüyorsanız, spiritüel bir çalışma düşünüyorsanız bu konularla ilgili biraz daha düşünmeniz gerekebilir. Çünkü bu dolunay bu konuları çok da desteklemiyor. Bir sonuç alamayabileceğinizi söylüyor. Daha sonra on dokuz Ağustos'ta sizin için olan gökyüzü hareketine gelecek olursak, bu üçüncü evinizde bir yeni ay İkizler Burcu ve on dokuz Ağustos'ta olacak. Eğer kısa yolculukları düşünüyorsanız, yakın çevre ilişkilerini düşünüyorsanız bunlar için iyi bir zaman. Yakın çevrenizle daha içli dışlı olmak için belki daha çok gidiş geliş haberler onlardan gelebilir size. Tabii biraz da yine dikkat etmek gerekir biliyorsunuz. Fazla haşır neşir olmamaya. Evin konularına devam edecek olursak on dokuz Ağustos'ta sizin için yeni bir başlangıç olarak neler olabilir? Bir kısa bir yolculuk planlayabilirsiniz ya da reklamınızı yapabilirsiniz, kendinizi tanıtabilirsiniz. Üçüncü ev konusu olarak belki bir haber gelebilir size ya da yakın çevrenizde eş dost tanıdıklarınızla ilgili planladığınız bazı şeyler varsa onları gerçekleştirebilirsiniz. Akrabalarınızla ya da komşularınızla vakit geçirmek için güzel bir zaman olabilir. Bunu düşünüyorsanız, bunu biraz daha iletişim içinde olmayı düşünüyorsanız çevrenizle bunu yapabilirsiniz bu yeni ayla. Hatta bazı yazışmalar için güzel bir zaman, bazı kontaklar kurmak için, imzalar atmak için de güzel bir zaman olabilir. Ne düşünüyorsanız bunu eyleme dökmek için güzel bir zaman diyebiliriz. on dokuz Ağustos'taki bu dönemi Ağustos ayında. Bunları bu şekilde söyledikten sonra tüm ikizler burçlarına sevgiler diliyorum.